Ben seni davet ediyorum.
Arkadaşlar bugün Roblox oynuyoruz. Yanımda Hüseyin var.
Ben seni davet ediyorum.
Şöyle şuydu.
Ettim. Ben seni
Hayır, biz bir oyun oynuyoruz. Part üç Military Tycoon. Giriş seslerimin
Başın order mı oynuyor? Yeni başladın mı? Ben de
iyi, iyi süreci mi? Ama hızlı niye oluyor? Şimdi şundan döndürelim.
dur ben de
Hemen. Um, ya yirmi beş K çıkmasın. Niye her seferinde yirmi beş K çıkıyor? Tamam.
başladı.
Arkadaşlar yanımda Hüseyin var. Birazdan onun evine baskın atacağız. O yüzden şu an çok üzgün.
Bunda araba var mı?
Şundan panellerimize var. Benim tankım var. Hemen şöyle. Şaka şaka. Hayır. Kendi silahım olmasın.
Lockdown override confirmed.
Ne?
Lockdown override confirmed.
Durdu. Evet. Hemen şuradan şeyimizi yapalım. Uçak alanıymış bura. Ya kim bilir neler yapacağız.
Bir şey diyeyim, bu Mordor'daki uçak.
Olamaz mı? Bir uçağa bakalım iyi mi? Çok kötü. İçinden geçiyor adamlar. Şimdi hemen bir Hüseyin'e birazcık baskın atarım. Şöyle azıcık. O sırada bizim de paralarımız şey olsun. Az fazla olsun. Hemen şöyle aldık silahımızı. Aa, lan şurada bizim konte konsent ne kontest süs küçük karakolumuz değil miydi? Şimdi gördüler onu.
Bana gelemezsin.
Tamam. Okey. Hemen şöyle.
Ya olmadı da o kadar bekleyemeyiz. İnsanız biz yani. Hmm. Hüseyin'in evi neredeymiş?
Mert hadi gir grubuma.
Yani şeylerimizi hazırlarken Hüseyin neredesin? Bir bakalım. Hı. Arkadaşlar kafaya bakın. Oo. Hüseyin neredesin Hüseyin? Hüseyin neredesin? Aa, bankayı soyalım. Kimse gelmiyorken hemen koşup bankayı soyalım. Bu evde de kesin hiçbir şey yoktur. Dediğim gibi. Of. Aa, uçak uçuyor. Adam inşallah beni görmez. Ödüm patladı. Ama adam adamla savaş yaparken biz Allah'tan şöyle sıyrılalım. Ya ev keşke şuralarda bir yerde olsaydı. Bankayı direkt gidip çalardık ya. Allahu Ekber, savaş oluyor orada. Koş koş koş. Aa, o ne? Boss fight. Bir bakalım. Ama ilk önce bankayı bir soyalım. Etrafını da korumuşlar. Ne oluyor? Banka gitti. He, burada. Banka gitti ya. Biraz hızlı gider misin sen de bizim adam? Yani sonunda çık şuradan. Heh. Şimdi bu bankaya nasıl gireceğiz? Hmm. Aa, girdik. Tamam, şimdi gizlice bankayı soyup gelmemiz lazım. Allah Ekber. Hadi.
Kaç kaç kaç. Hadi. Allahu Ekber. Kim ateş ediyor? Allah gelmiş. Ölsene. Allah. Lan adam da bir ateş indi. Eyvah. Çok zor. Bekleyin ben yeniden. Ölsene. Yes. Gitti hemen. Düğme nerede? Düğmeyi buldu ya yukarıda. Tamam. Bir tane. Bir tane gitti. Nasıl gideceğiz? Düğme nerede? Ha şurada. Buldum. Tamam bir saniye. Kamera. Tamam. Bir tane daha. Bir dakika. Tamam. Bu da gitti. Tamam. Hadi ye. Şöyle. Şunu patlatalım. Tamam.
Tamam. Şeyimizi doldurduk. Hadi. Tamam. Gitti.
Sen ne oynuyorsun?
Ben aynı oyunu oynuyorum. Yes. Bu da gitti. Tamam, nereye açtı? Nereye açtı? Ha, alarmlar bitti.
Evet çık ya, çok sıkıcı.
Şey, sen bilmiyorsun. Tamam, yukarı gittik. Ha, hani alarmları kapatmış. Tamam, gitti. Şuraya bir bakalım bir şey.
Nerede hadi çık.
Ya, ya ben video çekiyorum. Ha.
Hep bunu mu oynayacağım? Arkadaşlar
Hayır. Videonu bitirene kadar. Tamam, bu da gitti.
oyunu mu bitireceğim?
Tamam. Tamam hadi. Yes. Daha var mı? Daha var mı? Boss mu? Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce bir çanta. Boss ne ya? Eyvah. İyi bir silah alalım mı? Ne biçim boss lan? Aynen boss aynen. Ha? Etkinleştirdik. Ama açılmıyormuş kapı. Ya sallama ne boss. Biz nereden geldik? Unuttum. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Koş. Şimdi yok, bu aşağı iniyor. Bu mu? Heh, bu.
Panca dört at. Ya. Niye iki de bir C dört beş? Ha aşağıdan. Aşağıdan etkinleştir yapacağız sonra da. Hı. Aşağı git, aşağı git. Kimsiniz lan? Ha bu da. Bu açık değil de. Hızlı. Tamam. Lan. Lan geçiş yok. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Ay ben ama çekti nasıl öldüm. Öf ya. Çok az kalmıştı. yüz beş yüz altı K olmuş. Nasıl kırmızı, Allah Allah.
Var ya.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Sana söylerim.
Ne diyeceğim? Hüseyin. İşte böyle şikayetçi elli beş tane ya.
Şey söyleyeceğim.
Ya sus. Ya hiç uçağımız da yok.
Şu.
Şunu alırız. Yeah. Hüseyin sen hala o oyunda mısın? Senin evine baskın atacağım. Şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim. Kimin evine gidelim? Hmm. Helikopter. Yok, uçak mı? Lan. Abi sen kimsin? Sen kimsin abi? Abi dans ediyor. Bir saniye. Ben bu ekrandan çıkmam lazım. Allah! Tövbe. Tövbe tövbe. Lan uçağın oldu bizim. Aa o da düşmüş. Adam adam bizim uçağı düşmüş. Hmm, binelim. Lan belki de buraya binmeyeceğim. Tamam. Gel lan sen. Aa şurada biri var. Hemen gelsin o. Gelsin o, biraz ders verelim ona. Sen kimsin ha?
Allah. Böyle inerler. Şimdi nerede bu adam? Burada değil. Bakalım evinde mi? Ne? Niye öldüm ben? Kapıdan giriş yok muydu? Hayır, biraz insan kapıyı açar.
Ya nasıl şu çıkmazsan seni babama söylerim.
Bir saniye, bu ne işe yarıyor?
Çıkmazsan seni babama söylerim.
Hayır, istediğimi oynadım. Ha, buradan para kazanıyoruz. Ya işte konu. Of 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 of. Şuna da bir alayım. Bir de şununla. Tamam, yeter. Şimdi şuralardan bir şey istiyor. Hepsi de evden. Tamam. Yapalım iki dakikada. Yapıyoruz ya. Of, silaha bakın. Oha. Hayır, alınmıyor. Ya şunu yerine alsak olmaz mı? Ya püh. Yapamaz. Ya püh. Hiçbir şeyine taktırmıyor. Ha, buradan çıkartabiliyormuşuz. Hmm, bunu çıkartırım. Hmm, son göl kaltanını çıkartalım. Tamam. Şu el bombasını alalım. Bir de şunu alalım. Tamam. Şimdi Famas. Oha. Tamam. Buradan da bir şey çıkartalım yine. Hmm, bakalım. Macete. Bir saniye, macete ne işe yarıyor? O maceteyi. O zaman direkten bıçağı çıkartalım. Macete var zaten. Tamam. Şimdi. Tövbe. İki de bunları koyuyor. Bundan neyi çıkartalım?
İlk yardım önemli. Maceti. Ya bir şey diyeceğim. Maceteyi çıkartabiliriz aslında. Çünkü zaten saldırıyoruz. Yakından zamanın pek anlamı. Lan! Neyi çıkarttım? Şunu çıkarttım. Lan taksana. Bekleyin, ben neyi çıkarttım? Bir saniye. En baştan başlayalım. Her şeyi çıkartalım. Öyle aşağıdan başlayalım. Arkadaşlar hepsini iyi bir şekilde yaptım. Şurayı bir açarsak. Ne? Şöyle başka ne yapabiliyoruz? E bakalım. Ee, bir şey diyeceğim. Ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne yapacağız? Ben bastım ya. Ya ben adamın önüne. Ya.
Orada şu bizim ev bitti mi? Bitti. O zaman şundan hemen hmm, umutlayalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Orada ben bir yer gördüm. Petrol lige gidelim. Olayı ele, ele geçirelim. Sonra da bankaya gel. Arkadaşlar ne geçiyoruz ama şöyle hiç adam yok. Allah. Allah. Tam da gitti. Başka var mı? Allah. Bir saniye, her yerde adam var. Adam öldürdü la.
Arkadaşlar bu sefer ele geçeceğiz. Şu adam çaldı ama ateş ateş. Ben varım lan burada. Kimsin sen? Adamı görmüyorum. Tam şimdi gördüm. Hayır. Adam beni çok sinir etti ya. Püh. Arkadaşlar öbür videoda bu oyunu inşallah bitireceğiz. Ve bye.